Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün sizler birlikte gençler Clash Royale'de biliyorsunuz ki e, küçük resimde de gördüğünüz gibi bir haber var. Bu haber ne kadar gerçeklik taşıyor bilmiyorum gençler. Bugün size o haberi anlatacağım. Bu haberin ismi de gençler yeni sandıklar. Ve bu haberin sonunda gençler sizler birlikte Clash Royale'de e, benim turnuva destemle birlikte birkaç tane maç oynayacağız. Bu yeni gelen challenge mücadelesinde gençler. E, bu haber gençler hemen şöyle yapalım bir dakika. E, bu da bizim klanımız elli kişilik dolmuş. Bu da alt klanımız gençler. Gelemeyenler bu klanımıza gelebilirler. <coughs> Pardon gençler. Ha, gördüğünüz gibi <coughs> bu da bizim alt klanımız. Şuraya bir katılalım. Pardon, alt klanımızı göstererek buraya bir katılalım gençler. Ha, haberleri de işte e, maç derken anlatayım ben sizlere. Zaten destem belirli. Turnuva destem tamamen seri dönen bir destem ama burada o desteği kullanamıyoruz. En aklıma geldi. Bunu da çaktırmayayım. Ha, her neyse gençler, şimdi bu haberimiz bizim. E, biliyorsunuz ki Chief Pat son videosunda Chief Pat son videosu diyorum. O videoyu da şu anda görüyorsunuz siz sağda. Mesela şu an bu videoyu <clears throat> ben pazar, cumartesi günü çekiyorum. Ne zaman yayınlayacağım belli olmaz dostlar. O yüzden son videosu dedim. Şimdi e, Chief Pat'in son videosunda diyeyim ben size, şu anda yan tarafta gördüğünüz videosunda bir video yayınlamış ve efsanevi sandığın rengi değişmiş. Yani bu bize bir spoiler olabilir mi? Bu arada bir gıcık yaptı boğazım. <laughs> Ondan da öksürmüşüm. Bu bize bir spoiler olabilir mi gençler? Bu bizi bir düşüncelere soktu. Açıkçası bir Clash Royale grubunda da böyle bir şey okudum ben. Kardeşimiz demiş ki Chief Pat böyle bir şey yayınladı. Bu Supercell'in bazı e, forumlarında o Supercell'in ofisi var gençler, biliyorsunuz ki e, oradaki forumlarında da böyle tasarımlar görüldüğü şeyleri varmış. Ne kadar doğruluk taşıyor bunları bilmiyorum dostlar. E, bence bunlar gelir mi? E, ne sandığı diye de merak edersiniz tabi. E, bu arkadaşlar e, altın sandığı var. Bunun içinden kaç altın veriyor? Bir dakika bakıyorum ben şöyle. E, altın sandığının içinden otuz bin altın bakıyorum, aynen otuz beş bin altınla yetmiş bin altın arası veriyor, bir yüz kırk dört gem diyor ama bu kadar ucuz olmaz gençler. E, çünkü bunlar anahtar olayı da olacakmış eğer gelirse bunlar arkadaşlar. E, bence gelir mi? Büyük ihtimalle gelir diye düşünüyorum. Çünkü gelirse çok, çok güzel olur. Yılbaşı güncellemesinde biliyorsunuz ki kartlar geldi. İyi, hadi güzel de kartlar geldiyse yanına da bir tane şey gelecek biliyorsunuz ki gençler. E, yanına da bir sandık gelir herhalde kartlar geldiyse, öyle düşünülüyor zaten. Çoğu kişi de öyle düşünüyor. İnşallah da gelir arkadaşlar, çünkü bayağı eğlenceli olacağını düşünüyorum gelirse yeni sandıklar. Hem oyuna daha farklı bir hava katmış olur. Zaten Supercell biliyorsunuz ki her sene yılbaşı güncellemesinde e, böyle şeyler çıkartıyor. Mesela Clash of Clans olsun. Şimdi de Clash Royale oyunun ilk senesi bittiği için, ilk yılbaşı dönemi olduğu için böyle şeylerin yapması planlanıyor gençler. Umarım yani Supercell gerçekten böyle bir güncelleme getirir. Ha, bizim için de güzel olur diye düşünüyorum gençler. Bu arada Barbar Kulesi'ni şöyle koydum, bakalım yıldırım bıraktığında vuracak mı? Bir dahaki videomuzda da bugünün arkadaşlar ikinci videosunda ise gençler videonun içeriği, onu da söyleyeyim ben size şimdiden. Bir haber var. O haberimiz ise dostlar Supercell'in e, ofisinde bir türlü söyleyemedim. Ofisinde yaptığı bir tasarım var. O tasarımı gençler sizlere söyleyeceğim. Göreceksiniz zaten birazdan. Yani bir dahaki videomda göreceksiniz. Sağ üst tarafa eklerim o videoyu da. Günün ikinci videosunu attıktan sonra. O tasarım arkadaşlar e, değişik bir şey tasarlıyor. Ben de tam anlayamadım ama yani nasıl desem, e, tarif etmeye çalışsam nasıl tarif edebilirim onu? Böyle yeni şey gibi. E, sandık anahtar kasası gibi bir şey. Gerçekten çok değişik bir şey. Anlayamadım ben bir türlü. Umarım arkadaşlar o videoyu izlerseniz sizler de anlarsınız. Yorum kısmında belirtirsiniz. Zaten ben de onu biraz daha araştıracağım forumlarda. Direkt o videoyu paylaşmayacağım. Şimdi şu madenciyi bir şuraya gönderelim abi. Ateş ruhları. Oo, çok güzel. Çok güzel. Klonu bir kullanmak istedim. Klonu bir kullanmak istedim. Bakalım ateş ruhları çarpmaya gitti hepsi. Çok güzel. Çarpma hepsini bozdu. Yani gençler, güncelleme haberleri bu kadar. Bu videonun sonrası ha, devamı ise arkadaşlar ben maç oynayacağım. Öyle geçecek. Eğer güncelleme haberini izlediyseniz, ha, ben istemeyenler bazen tepki alabiliyorum böyle niye maç oynuyorsun falan diye. İstemeyen arkadaşlar şimdiden söyleyeyim ben kardeşlerimize. Ha, videoda çıkabilirler. Ben şu an kendim as-, sizler birlikte desteği tanıtmak için diyorum ama desteği de tanıtamıyorum şu anda. Bir maç oynayacağım gençler, birkaç maç. Ne olsun? Dev olsun. Güzel. Buzu, dev, tomruk, öfke. Gayet güzel. Şimdi Kara Prensimiz var. Silahşörümüz var. Kara Prens o göndermiş bize. Of of. Devi aldık. Kraliyet devi göndermiş abi adam bize. Acaba şöyle yapsak ne yapar? Bakalım. Kara Prensimizi bırakalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak sonumuz. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü bozdu bizi. Şimdi silahşörü bırakalım şöyle. Birinci de az da olsa yavaşlatmam lazım. Buz ruhunu bir türlü seçemedim. Şöyle yapalım abi. Güzel, tamam. Büyücüyü bozduk. Hadi bir de dev. Çok efsane gidiyoruz. Bir de öfke. Allah aşkına e, alev topu falan çıkmasın. Bakalım ne var. Çok güzel be. Oo, Valkür, Valkür. Hadi dev, öfke varken vur. bir, iki, dördüncü vurdu pardon. beş. Tamam tamam. İstediğim hasarı verdim. Şimdi Valkür'ü alırsak mini Pekka'yı karşılarız gibime geliyor ama bakalım bir şey bırakacak mı? Bıraktı. Olsun olsun olsun. Çok güzel. Harbiden çok güzel. Abi mini Pekka'ya bak. Oha, şansa bak. Abi silahşör ne yaptı? Silahşör mini Pekka'yı bıraktı, kuleyi sattı resmen. Mini Pekka'yı bırakmasaydı eğer almıştık biz onu. Korumaları bırakacak, karşılayacak kesinlikle. Aynen öyle oldu. Abi silahşör mini Pekka'yı niye vurmadı ya? Böyle bir talihsizlik olamaz. Hiç küçük birimimiz de yok mu mini Pekka'yı oyalamak için bırakabilelim? Neyse ya, ne yapalım artık, o zaman biz de kraliyet deviyle kullanalım, kuleyi alalım. Mini Pekka'sını yine kullanacak ama of ah çok iyi oldu, çok iyi. Bombacı da kilitlendi, güzel, tamam şimdi güzel. Hadi öfke kraliyet devi vur. iki üç, oha kraliyet devine bak, Pekka'dan bayağı hasar yedi benim kraliyet devi. Seviyesi kaçtı ya kraliyet devinin? dokuz galiba en son seviye burada.
Şimdi şu Pekka'yı hallettik. Pekka'yı hallettik. Tamamdır. Pekka vuramadı. Bir de büyücüyü alalım abi. Yavru ejderhanın hasarı büyücünün hasarından kötüdür. Şimdi şu kulenin beş yüz canı var gençler, görüyorsunuz. beş yüz canlı bir kule için bir de önüne dev yerleştirdik. Bir de öfke. Abi tamamen hedefim o kuleyi almak. Buzluğunu gönderelim bari de şunu durduralım bir. Aldık, tamam, bir tane daha vurdu. Çok güzel oldu gençler şu anda. Bir de şuraya bir tomruk bırakalım ama mini Pekka gelecek şimdi. Bir dakika şunu bir bırakalım. Ha, tomruğumuzu bırakalım. Gayet güzel oldu. Bir de buzluğumuzu bırakalım. Çok güzel yalnız abi. Çok efsane karşıladık ya. Harbiden çok efsane karşıladık. Tamamen komboları yapabildim. Hadi bakalım. Kara Prens çok inançlı bir şekilde ilerliyor. Bir tane daha silahşör Valkür bırakacak o büyük ihtimalle. O silah... Oo güzel. Aslında güzel oldu. Şunu şöyle bırakalım. Düzledik mi orayı? Oo şansa bak. Şansa bak. Mini Pekka bozdu bizi abi. Neyse silahşörünü öfkeyi kullandı. Abi kraliyet devini kullanalım artık. Onun vakti geldi. Şöyle kraliyet devini kullanalım. Bir de silahşörü bırakalım. Aha! Tersten bıraktı. Abi büyücü silahşörümü alma be büyücü. Büyücü silahşörümü alma. Güzel, büyücüyü öldürdük abi, güzel. Şimdi Kara Prensimiz var elimizde. Kara Prensimizi şöyle bırakalım. Tamam, güzel oldu aslında. Binicinin geleceğini abi az da olsa düşünmüş olduk. Şimdi şunu bir durduralım abi. Mini Pekka vurma, mini Pekka vurma, mini Pekka vurma. Güzel, tamam. Kara Prens'in zırhı sayesinde gençler savunduk. Şimdi devimizi bırakıp kraliyet devi yapsam. Yavru ejderhasını kullandı. Hadi büyücüyü bu tarafa harca, kraliyet devini bırakayım. Tamam, güzel abi. Harbiden çok iyi oldu. Hadi, hadi, hadi Tomruk. Hadi bir hadi de vur. De vur, de vur, de vur. Bir tane daha. Ah be, bir tane daha vursa çok şanslı olacaktı. Ama tersten çok sağlam geliyor. Aman Allah'ım, çok sağlam geliyor. Yapma bunu. Yapma bunu. Ah, dev bıraktım. Yanlışlıkla dev bıraktım. Neyse, daha iyi oldu da silahşörüm öldü abi. Silahşörüm öldü. Silahşörüm öldü abi. Kara Prens'e bıraktım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Büyücü vurma. Abi, abi. Ah be, biniciye üçlendik ya. Ben Kara Prens'le biraz daha çıkayım derken adam beni düzledi. Yazık oldu ya. Vallahi yazık oldu. Bu arada kardeşimiz klandan çıktı, bir daha geldi. Çık gir yasak diye bildirelim. Ha, çık gir yasak diye bildirelim. Zaten sürekli söylüyorum ben bunu. Ama hiç daha şu an çık gir yüzünden kimseye atmadım gençler. Aa, bu arada destemi ben size tanıtacağım. Turnuva destem bu benim. Aa, onun için bir turnuvada girmiştik ama bir sürü turnuva oynamıştık. Turnuvalar da kalmamış ya. Bakalım bir. Tabii ki de kalmamış. Aa, gençler bu desteğiyle normal savaşta yapmak istemiyorum. Çünkü normal savaş yaparsam aa, bu deste turnuva destesi olduğu için oynayamam. Gerçekten oynayamam. Şu an taş durumum da düşük olduğu için inşallah yakın zamanda onu da halledeceğim. Bu neymiş? Ha, dostluk maçı varmış kardeşim. Aslında dostluk maçını da göstereyim o zaman ben size ya.
Ah be kardeşim benim ya. Adam bize taş, taş sandığı mücadelesi şey yapmış. Neydi o? Bunun adı neydi ya? Bu mücadelenin ismini unuttum. Neyse oynayalım bakalım kardeşim de. Tam da denk geldi. Ben desteği deneyeyim derken. Ha, şimdi şunu bir bırakalım. Fırınımızı bırakalım abi. Cadıyla yavaştan gideceğim. Önüne bir kraliyet devi bırakacağım abi. Kraliyet devi bombacı kulesini alırsa cadıyla güzel hasar veririz gibime geliyor da kraliyet devi altı iksir gelecek mi? dört oldu. beş oldu. Hadi altı iksir. Hadi altı iksir. Bıraktık. Tamam. Tamam ama cadıya da vurmasın. İlk atlayışında cadıya da vurmasın. Vurmadı. Güzel. Güzel. Tamam. Şimdi cehennem ejderi kraliyet devine kilitlenecek gibime geldi. Aynen öyle. Ah bir cadım öldü. Cadım ölmedi. Ölmedi. Güzel. Cadım ölmedi. Okçular önden gidiyor. Cadı iskeletleri çıkar cadı. İskeletleri çıkar cadı. Valkürü yoksa çok güzel olur. Tamam abi çok mükemmel hasar verdik yalnız ya. Harbiden çok mükemmel hasar verdik. Yani hiç be- beklenmedik hasar işte bu gençler. Bu destenin zaten ha, şu anki elindeki olan destenin gençler, bu fırınlı destenin zaten şeyi bu. Beklenmedik anda abi gördünüz. Sağ, neyin sayesinde diyor sorarsanız şu fırının etkisi çok büyüktü. Gördünüz o ateş ruhları atlaya atlaya yavru ejderi aldık. Ha, bombacı kulesine atladılar. Kuleye atladılar. Harbiden çok büyük iş yaptılar. Şimdi şunu bırakıp böyle yapacağım. Şimdi oduncu onu ittirsin. De geçemedik ki önüne. Neyse güzel aslında güzel. Niye diye soracaksınız. Çünkü oduncu hem devi karşıladı hem de iksirimizden ha, bir daha fazla dolma oldu. Daha rahat şey yapacağız şimdi. İksirimiz dolduğu için gençler. Oduncu gitti kuleye. Oduncu gitti kuleye. Mükemmel. İksirimiz de, oduncu D'ye vururken iksirimiz doldu. Biz de rahat rahat bıraktık. Aldık o kuleyi, aldık, tamam. Şimdi okumuzla aldık o kuleyi. Ok kaç vuruyordu? doksan sekiz vuruyordu. Çok güzel. Şimdi şuraya bir fırın bırakalım abi. O bize sağdan gelirken biz onu bir soldan korkutalım. Fırındakiler hepsi birer kere atlayacağı için gençler. Aa, öbürü atladı mı? Atladı. Anında o kuleyi aslında hedefim o kuleyi almamaktı. Aldık ama gençler. O kuleyi almasam aslında daha güzel olacaktı benim için. Daha sağlıklı olacaktı. Şimdi şunu bir bırakalım. Aha da balon geldi. Balonu durduracak şeyim yok. Şimdi şu kraliyet devini alalım. Abi buna vurun, buna vurun, buna vurun. Tamam güzel. Okçular hadi okçular, hadi okçular, hadi okçular. Bir tane daha vurmasın o. Tamam abi şimdi o kuleye zarardayım ama buraya bir tane daha ateş ruhunu koydum. Gayet güzel şekilde vuracağız inşallah o kuleye hasarımızı. At fırındaki çıkanlar atlıyor. Hadi abi. Atlayın. Cehennem ejderine. Aa, bombacının hasara bakın beyler. Bombacının hasara bakın. Bir tane daha mükemmel be. Şimdi şuradan cadıyı aldık. O kuleyi de aldık. Tamam. İki can. <laughs> Abi hep kritik oluyor bu kardeşimiz oynadığımızda da ya. Şimdi buz golemini şuraya bırakalım.
Şöyle bir de fırın bırakalım. Beyler şimdi ben bazen de maç yapıyorum. Adam beni yeniyor. Son saniye gidiyor oku kendi kulesine atıyor. Bakın şunu yapıyor. Ha, bunu yapmanın bir amacı yok beyler. Ben size burada yani sizleri ha, değer vermişim. Dostluk savaşı yapmışım. Sizin isteğinizi kırmamışım. Sanki abi dünya mücadelesini, şampiyonluk mücadelesini mi kazanıyorsunuz? Sanki dünya turnuvasında mısınız? Böyle şeylere gerek yok. O yüzden zaten fazla dostluk savaşı yapmıyorum. Ha, neyse gençler, bu kadar yeterli bence. Kardeşimiz de videoda şu anda alta yorum atsın. Ha, video izliyorsa, kendi gördüyse kendi maçını. Söyleyeceklerim bu kadar gençler. Umarım sandık haberini beğenmişsinizdir. Ha, o sandık haberini. Bence gelirse güzel olur çünkü taş sıkıntısı çok çekiyoruz. Taş sıkıntı, daha doğrusu altın sıkıntısı. Gelsin anahtarlı gelsin ama önce daha çok uğraşmak için şeyler gerekir ki oyundan da sıkılmamış oluruz. Zevk, daha çok zevk alırız. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ve kanalıma abone olup canlı yayınlarımızdan ve videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Sağ üst tarafta ise gençler Türkiye'nin en büyük sandık açılımlarından birisi ve e, efsanevi kart çıkınca kendini tutamayan Türk YouTuber'larımız var. E, Ömer abi gibi Türk YouTuber'larımız. E, umarım o videolara da gidersiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizler birlikte gençler Clash Royale'de biliyorsunuz ki e, küçük resimde de gördüğünüz gibi bir haber var. Bu haber ne kadar gerçeklik taşıyor bilmiyorum gençler. Bugün size o haberi anlatacağım. Bu haberin ismi de gençler yeni sandıklar. Ve bu haberin sonunda gençler sizler birlikte Clash Royale'de e, benim turnuva destemle birlikte birkaç tane maç oynayacağız. Bu yeni gelen challenge mücadelesinde gençler. E, bu haber gençler hemen şöyle yapalım bir dakika. E, bu da bizim klanımız elli kişilik dolmuş. Bu da alt klanımız gençler. Gelemeyenler bu klanımıza gelebilirler. <coughs> Pardon gençler. Ha, gördüğünüz gibi <clears throat> bu da bizim alt klanımız. Şuraya bir katılalım. Pardon, alt klanımızı göstererek buraya bir katılalım gençler. Ha, haberleri de işte e, maç derken anlatayım ben sizlere. Zaten destem belirli. Turnuva destem tamamen seri dönen bir destem ama burada o desteği kullanamıyoruz. En aklıma geldi. Bunu da çaktırmayayım. Ha, her neyse gençler, şimdi bu haberimiz bizim e, biliyorsunuz ki Chief Pet son videosunda Chief Pet e, son videosu diyorum. O videoyu da şu anda görüyorsunuz siz sağda. Mesela şu an bu videoyu <clears throat> ben pazar, cumartesi günü çekiyorum. Ne zaman yayınlayacağım belli olmaz dostlar. O yüzden son videosu dedim. Şimdi e, Çift Pet'in son videosunda diyeyim ben size, şu anda yan tarafta gördüğünüz videosunda bir video yayınlamış ve efsanevi sandığın rengi değişmiş. Yani bu bize bir spoiler olabilir mi? Bu arada bir gıcık yaptı boğazım. <laughs> Ondan da öksürmüşüm. Bu bize bir spoiler olabilir mi gençler? Bu bizi bir düşüncelere soktu. Açıkçası bir Clash Royale grubunda da böyle bir şey okudum ben. Kardeşimiz demiş ki Çift Pet böyle bir şey yayınladı. Bu Supercell'in bazı e, forumlarında o Supercell'in ofisi var gençler, biliyorsunuz ki. Yani oradaki forumlarında da böyle tasarımlar görüldüğü şeyleri varmış. Ne kadar doğruluk taşıyor bunları bilmiyorum dostlar. Ee, bence bunlar gelir mi? Ee, ne sandığı diye de merak edersiniz tabi. Ee, bu arkadaşlar e, altın sandığı var. Bunun içinden kaç altın veriyor? Bir dakika bakıyorum ben şöyle. Ee, altın sandığının içinden otuz bin altın bakıyorum. Aynen otuz beş bin altınla yetmiş bin altın arası veriyor. Bir yüz kırk dört gem diyor ama bu kadar ucuz olmaz gençler. Ee, çünkü bunlar anahtar olayı da olacakmış eğer gelirse bunlar arkadaşlar. Ee, bence gelir mi? Büyük ihtimalle gelir diye düşünüyorum. Çünkü gelirse çok, çok güzel olur. Yılbaşı güncellemesinde biliyorsunuz ki kartlar geldi. İyi, hadi güzel de kartlar geldiyse yanına da bir tane şey gelecek biliyorsunuz ki gençler. Ee, yanına da bir sandık gelir herhalde kartlar geldiyse. Öyle düşünülüyor zaten. Çoğu kişi de öyle düşünüyor. İnşallah da gelir arkadaşlar. Çünkü bayağı eğlenceli olacağını düşünüyorum gelirse yeni sandıklar. Hem oyuna daha farklı bir hava katmış olur. Zaten Supercell biliyorsunuz ki her sene yılbaşı güncellemesinde e, böyle şeyler çıkartıyor. Mesela Clash of Clans olsun. Şimdi de Clash Royale oyunun ilk senesi bittiği için, ilk yılbaşı dönemi olduğu için böyle şeylerin yapması planlanıyor gençler. Umarım yani Supercell gerçekten böyle bir güncelleme getirir. Bizim için de güzel olur diye düşünüyorum gençler. Bu arada Barbar Kulesi'ni şöyle koydum, bakalım yıldırım bıraktığında vuracak mı? Bir dahaki videomuzda da bugünün arkadaşlar ikinci videosunda ise gençler videonun içeriği, onu da söyleyeyim ben size şimdiden. Bir haber var. O haberimiz ise dostlar Supercell'in e, e, ofisinde, bir türlü söyleyemedim. Ofisinde yaptığı bir tasarım var. O tasarımı gençler sizlere söyleyeceğim. Göreceksiniz zaten birazdan. Yani bir dahaki videomda göreceksiniz. Sağ üst tarafa eklerim o videoyu da günün ikinci videosunu attıktan sonra. O tasarım arkadaşlar değişik bir şey tasarlıyor. Ben de tam anlayamadım ama yani nasıl desem, tarif etmeye çalışsam nasıl tarif edebilirim onu? Böyle yeni şey gibi. Sandık anahtar kasası gibi bir şey. Gerçekten çok değişik bir şey. Anlayamadım ben bir türlü. Umarım arkadaşlar o videoyu izlerseniz sizler de anlarsınız. Yorum kısmında belirtirsiniz. Zaten ben de onu birazcık daha araştıracağım forumlarda. Direkt o videoyu paylaşmayacağım. Şimdi şu madenciyi bir şuraya gönderelim abi. Ateş ruhları. Oo, çok güzel. Çok güzel. Klonu bir kullanmak istedim. Klonu bir kullanmak istedim. Bakalım ateş ruhları çarpmaya gitti hepsi. Çok güzel. Çarpma hepsini bozdu. Yani gençler, güncelleme haberleri bu kadar. Bu videonun sonrası ha, devamı ise arkadaşlar ben maç oynayacağım. Öyle geçecek. Eğer güncelleme haberini izlediyseniz, ha, ben istemeyenler bazen tepki alabiliyorum böyle niye maç oynuyorsun falan diye. İstemeyen arkadaşlar şimdiden söyleyeyim ben kardeşlerimize. Ha, videoda çıkabilirler. Ben şu an kendim as-, sizler birlikte desteği tanıtmak için adam beni düzledi. Yazık oldu ya. Vallahi yazık oldu.
Bu arada kardeşimiz klandan çıktı, bir daha geldi. Çık gir yasak diye bildirelim. Ha, çık gir yasak diye bildirelim. Zaten sürekli söylüyorum ben bunu. Ama hiç daha şu an çık gir yüzünden kimseye atmadım gençler. Aa, bu arada destemi ben size tanıtacağım. Turnuva destem bu benim. Aa, onun için bir turnuvada girmiştik ama bir sürü turnuva oynamıştık. Turnuvalar da kalmamış ya. Bakalım bir. Tabii ki de kalmamış. Aa, gençler bu desteğiyle normal savaşta yapmak istemiyorum. Çünkü normal savaş yaparsam aa, bu deste turnuva destesi olduğu için oynayamam. Gerçekten oynayamam. Şu an taş durumum da düşük olduğu için inşallah yakın zamanda onu da halledeceğim. Bu neymiş? Ha, dostluk maçı varmış kardeşim. Aslında dostluk maçını da göstereyim o zaman ben size ya. Ah be kardeşim benim ya. Adam bize taş, taş sandığı mücadelesi şey yapmış. Neydi o? Bunun adı neydi ya? Bu mücadelenin ismini unuttum. Neyse, oynayalım bakalım kardeşim de. Tam da denk geldi. Ben desteği deneyeyim derken. Ha, şimdi şunu bir bırakalım. Fırınımızı bırakalım abi. Cadıyla yavaştan gideceğim. Önüne bir kraliyet devi bırakacağım abi. Kraliyet devi bombacı kulesini alırsa cadıyla güzel hasar veririz gibime geliyor da kraliyet devi altı iksir gelecek mi? dört oldu. beş oldu. Hadi altı iksir. Hadi altı iksir. Bıraktık. Tamam. Tamam ama cadıya da vurmasın. İlk atlayışında cadıya da vurmasın. Vurmadı. Güzel. Güzel. Tamam. Şimdi cehennem ejderi kraliyet devine kilitlenecek gibime geldi. Aynen öyle. Ah bir cadım öldü. Cadım ölmedi. Ölmedi. Güzel. Cadım ölmedi. Okçular önden gidiyor. Cadı iskeletleri çıkar cadı. İskeletleri çıkar cadı. Valkürü yoksa çok güzel olur. Tamam abi, çok mükemmel hasar verdik yalnız ya. Harbiden çok mükemmel hasar verdik. Yani hiç be- beklenmedik hasar işte bu gençler. Bu destenin zaten ha, şu anki elindeki olan destenin gençler, bu fırınlı destenin zaten şeyi bu. Beklenmedik anda abi gördünüz. Sağ neyin sayesinde diyor sorarsanız şu fırının etkisi çok büyüktü. Gördünüz o ateş ruhları atlaya atlaya yavru ejderi aldık. Ha, bombacı kulesine atladılar. Kuleye atladılar. Harbiden çok büyük iş yaptılar. Şimdi diyorum ama desteği de tanıtamıyorum şu anda. Bir maç oynayacağım gençler, birkaç maç. Ne olsun? Dev olsun. Güzel. Buzu, dev, tomruk, öfke. Gayet güzel. Şimdi Kara Prensimiz var. Silahşörümüz var. Kara Prens o göndermiş bize. Of of. Devi aldık. Kraliyet devi göndermiş abi adam bize. Acaba şöyle yapsak ne yapar? Bakalım. Kara Prensimizi bırakalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak sonumuz. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü bozdu bizi. Şimdi silahşörü bırakalım şöyle. Birinci de az da olsa yavaşlatmam lazım. Buz ruhunu bir türlü seçemedim. Şöyle yapalım abi.
Güzel, tamam. Büyücüyü bozduk. Hadi bir de dev. Çok efsane gidiyoruz. Bir de öfke. Allah aşkına e, alev topu falan çıkmasın. Bakalım ne var. Çok güzel be. Oo, Valkür, Valkür. Hadi dev, öfke varken vur. bir, iki, dördüncü vurdu pardon. beş. Tamam tamam. İstediğim hasarı verdim. Şimdi Valkür'ü alırsak mini Pekka'yı karşılarız gibime geliyor ama bakalım bir şey bırakacak mı? Bıraktı. Olsun olsun olsun. Çok güzel. Harbiden çok güzel. Abi mini Pekka'ya bak. Oha, şansa bak. Abi silahşör ne yaptı? Silahşör mini Pekka'yı bıraktı, kuleyi sattı resmen. Mini Pekka'yı bırakmasaydı eğer almıştık biz onu. Korumaları bırakacak, karşılayacak kesinlikle. Aynen öyle oldu. Abi silahşör mini Pekka'yı niye vurmadı ya? Böyle bir talihsizlik olamaz. Hiç küçük birimimiz de yok mu mini Pekka'yı oyalamak için bırakabilelim? Neyse ya, ne yapalım artık, o zaman biz de kraliyet deviyle kullanalım, kuleyi alalım. Mini Pekka'sını yine kullanacak ama of ah çok iyi oldu, çok iyi. Bombacı da kilitlendi, güzel, tamam şimdi güzel. Hadi öfke kraliyet devi vur. iki üç, oha kraliyet devine bak, Pekka'dan bayağı hasar yedi benim kraliyet devi. Seviyesi kaçtı ya kraliyet devinin? dokuz galiba en son seviye burada. Şimdi şu Pekka'yı hallettik, Pekka'yı hallettik. Tamamdır, Pekka vuramadı. Bir de büyücüyü alalım abi. Yavru ejderhanın hasarı büyücünün hasarından kötüdür. Şimdi şu kulenin beş yüz canı var gençler, görüyorsunuz. beş yüz canlı bir kule için bir de önüne dev yerleştirdik. Bir de öfke. Abi tamamen hedefim o kuleyi almak. Buzruğunu gönderelim bari de şunu durduralım bir. Aldık, tamam, bir tane daha vurdu. Çok güzel oldu gençler şu anda. Bir de şuraya bir tomruk bırakalım ama mini Pekka gelecek şimdi, bir dakika şunu bir bırakalım. Ha, tomruğumuzu bırakalım, gayet güzel oldu. Bir de buzruğumuzu bırakalım. Çok güzel yalnız abi, çok efsane karşıladık ya. Harbiden çok efsane karşıladık. Tamamen komboları yapabildim. Hadi bakalım, Kara Prens çok inançlı bir şekilde ilerliyor. Bir tane daha silahşör Valkür bırakacak o büyük ihtimalle. O silah, ooo güzel. Aslında güzel oldu. Şunu şöyle bırakalım. Düzledik mi orayı? Oo şansa bak, şansa bak. Mini Pekka bozdu bizi abi. Neyse, silahşör yine öfkeyi kullandı. Abi kraliyet devini kullanalım artık. Onun vakti geldi. Şöyle kraliyet devini kullanalım. Bir de silahşörü bırakalım. Aha! Tersten bıraktı. Abi büyücü silahşörümü alma be büyücü. Büyücü silahşörümü alma. Güzel, büyücüyü öldürdük abi, güzel. Şimdi Kara Prensimiz var elimizde. Kara Prensimizi şöyle bırakalım. Tamam, güzel oldu aslında. Binicinin geleceğini az da olsa düşünmüş olduk. Şimdi şunu bir durduralım abi. Mini Pekka vurma, mini Pekka vurma, mini Pekka vurma. Güzel, tamam. Kara Prens'in zırhı sayesinde gençler savunduk. Şimdi devimizi bırakıp kraliyet devi yapsam. Yavru ejderhasını kullandı. Hadi büyücüyü bu tarafa harca, kraliyet devini bırakayım. Tamam, güzel abi. Harbiden çok iyi oldu. Hadi, hadi, hadi Tomruk.
Hadi bir hadi de vur. De vur. De vur. De vur. Bir tane daha. Ah be, bir tane daha vursa çok şanslı olacaktı. Ama tersten çok sağlam geliyor. Aman Allah'ım, çok sağlam geliyor. Yapma bunu. Yapma bunu. Ah, dev bıraktım. Yanlışlıkla dev bıraktım. Neyse, daha iyi oldu da silahşörüm öldü abi. Silahşörüm öldü. Silahşörüm öldü abi. Kara Prens'e bıraktım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Büyücü vurma. Abi, abi. Ah be, biniciye üçlendik ya. Ben Kara Prens'le biraz daha çıkayım derken